Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kenan İle Eğlence'den Kenan. Uzun bir süre aradan sonra sizlerle birlikte tekrardan birlikteyiz. Bu videodan sonra arkadaşlar sürümü yükselttikten sonra root tekrardan nasıl kurulur diye bir şey gelebilir. Şimdi Minecraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son arkadaşlar şey yapıyorduk. Eve girmiştik. Bir saniye. Oyun dondu. Nasılsa bayağıdır gelmiyor, girmiyordum. Şu oyun sound difficult, aa, difficulty ayarlanmıyordu. Şimdi şunu şurada bazı ayarları yapmam gerek arkadaşlar. Render'ı olduğu gibi bırakalım. Oyun sesi de biraz fazlaymış. Güncellendiği için arkadaşlar biraz şey oldu. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar? Değişti yani. Yani videolar kasmayacak artık. Böyle daha rahat olacak. Bu arada Master ne video uyuyamıyoruz. Evet işte arkadaşlar buraya şey yapmıştık en son. Küçük barınak gibi acil durum barınağı ya da sandık odası yapıyorduk. Hatta en son aşağı düşmüştük de Creeper bizi kovalıyordu. Evet çıkalım. Hemen. Allah örümcek. Git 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 git. Yatakta şey kaybolmuş. Hemen çıkalım, çık çık çık. Çık. Hayır Creeper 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 git. Git abisi git. Ya ne Creeper dolu. Şuraya gideyim de bari şey yapayım. Difficulty'yi kapatalım. Hemen difficulty'yi kapat. Hı. Itemları alalım, sonra tekrardan açarız. Eşyaları alalım. Şöyle. Şunları da alalım. Hmm, başka bir şey var mı? Bu da arkadaşlar son hali artık, fazla başka editlemeyeceğim. Artık kış gelince yılbaşı şekli yaparım herhalde, başka yok. Elim, elimi böyle yaptım, bileklik şekli. Şunu kapat. Difficulty'yi tekrar açalım. Normal şeyini de ekleselerdi oyunun daha iyi olurdu da. O örümcek yüzünden aşağı düştük, öldük ya.
O şey oldu ya. Oyunda moblar spamlanınca oyun dondu normal. Şöyle inelim bir ilk önce uyuyalım. Nine. Hatta arkadaşlar en son madene inmiştik. Trolling maden havuzun üstünde doğurmuştu. Doğurtmuştu. Ve şey yapmıştık. Ee, biraz kazmıştık ondan önce. E, altı tane elmas bulmuştuk. Bayağı bir şanslıydık. Ben size demiştim arkadaşlar. Hem C D'ni de paylaşmıştım. Ee, demiştim ben. Hep Bedrock'un oralardan kazın arkadaşlar. Çünkü bütün madenler orada çıkıyor. Kızıltaş bulduk. Lapis lazuli bulduk. Yani birçok şey bulduk. Yani Bedrock'tan kazmanız daha iyi. Hem Pocket Edition'da hem de normal Minecraft'ta ben öyle yapıyordum. Bayağı bir elmas, demir olsun, madeni eşyalar olsun. Normal Minecraft'ta şey yapmıştım ben. O kadar altın olmuştu ki altın bloğundan şey yapmıştım. Enchantlı Golden Apple. Golden Apple ondan oluyordu herhalde. Bayağıdır oynamıyorum. Benim bilgisayarım da bozuldu. Eh işte benim başımdan geçen bunlar. Video çekebilmek için bayağı bir uğraştım arkadaşlar şey için, program için. Root gerekliydi. Bütün siteleri araştırdım. YouTube kanalları olsun, her şeyi araştırdım. Ve eninde sonunda buldum arkadaşlar. Çok mutluyum. Tekrardan devam edeceğim kanala. Yani bayağı bir devam edeceğiz. Şuradan heh, demir balta kaybolmamış. Şunu kır. Of. Yani yakında arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'daki modların sürümü on bir nokta bire hatasız olarak Block Launcher'a atılırsa modlu survival çekebiliriz. Belki yani. Olursa yani. Şundan koyalım. Şöyle. Şöyle, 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 tamam. Şuradan şöyle. Biraz yamuk koyuyoruz arkadaşlar şey. Telefonu çeviriyoruz. Şey yapıyoruz. Adamı. Telefon diyorum ya. Eh, siz ne yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşmüyorduk. Yorumlara yazarsınız artık. Hop. Şöyle, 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 şöyle. Ve bu arada arkadaşlar bana abone olan o iki arkadaşa da çok teşekkür ederim. Gerçekten beni yani iyi yerlere getirmek için abone oldunuz. Çok sağ olun. Nasıl yani nasıl diyeyim, ne kadar teşekkür etsem az. Tekrar tekrar teşekkürler. Lütfen aboneliğinizi sürdürün. Bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar.
Ay. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani elimden bu kadarı geliyor. dört video atmaya çalışıyorum günde. Yalnız bayağı bir düştü bugünlerde. Bunun için tekrardan herkesten özür dilerim. Lütfen arkadaşlar aboneliğinizi bırakmayın. Beni takipliğinizi bırakmayın. Bana destek çıkmayı unutmayın. Ve bırakmayın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapabilir miyiz? Şöyle çit koyulur mu? Nereye koyduk biz onu? Abo. Aha. Ha, nereye koymuşuz? Şuradan çıkıp vurabilir miyiz? Yok. Vuramıyoruz. İlla blok koyduracak altımıza. Şunu bir saniye ekranı döndürelim. Heh. Şunları da kıralım. Ay. Bu arada arkadaşlar intromuz nasıl olmuş? Yorumlara yazarsanız sevinirim. He, şurada oklar, tüyler falan var. Bunları al alalım. Lazım olacak şeyler bunlar. Değişik bir şey oldu. Hmm, güzel ev ha. <laughs> Tepesinde ağacı bahçesi olan. Alt katında madeni olan. Ve yedek kulübemsi yanında kulübesi olan bir yer. Bu arada arkadaşlar benim ekip belki geri dönebilir, daha belli değil. Yani belki gelebilir. Yani nasıl diyeyim? Gelebilirler yani. Daha sormadım ama gelirler. Yani sıkıntı değil de. Şunları kır. Hı. Şimdi şuraya geç. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Böyle. Aha. Kaldık burada. Şuradan kırarak çıkarız değil mi? Çıkarız. Ha, aşağıdan yapmışım. İki tane yetmeyeceği için gideceğiz. Biraz daha yapacağız. Şöyle.
Creeper mı dedim de koyunmuş. Hı. Tamam. Biraz ağaca ihtiyacımız olabilir. Keselim. Huh. Geri döndüm. Çok sevinçliyim ha. Artık root'um silinmişti o güncellemeyi yaptığımda. O yüzden harbiden harbiden üzülmüştüm. Bir daha video çekemeyeceğim mi diye. Ama sonra buldum. Yani yeni rootlar falan buldum. Bunlar sayesinde arkadaşlar video çekiyorum. Buradan o root'u yapımcısına tekrardan teşekkürler. Teşekkürlerimi sunuyorum yani. Hop. Zaten bu videodan sonra arkadaşlar kesin mi kesin nasıl root kurulur ya da root yapılır diye bir video gelecektir. Kesinatı var. Şunları da kıralım. <clears throat> Arada donabilir arkadaşlar. Bunun için herkesten tekrardan özür dilerim. Çünkü arkadaşlar videonun yani nasıl diyeyim yeni yükledim şeyi. Güncellediğim için arkadaşlar yavaşladı biraz. Sonra tekrardan kendine gelecektir. Bundan eminim. Şuradan çıkalım bir. Şuradan kıralım, kıralım, kıralım. Bu da sonradan kendini döktürür herhalde aşağıya. Dur şunu kırayım ki rahat büyüsünler. Şuraya koyalım bunu da. Tamam. Şöyle inelim aşağıya. Hop. Bir saniye arkadaşlar, videomuz kaç dakika olmuş? Bu videoyu yüklemek için on beş dakikası olması lazım. on dakika olmuş. Video ile falan ee, şeyle intro ile beraber on ikiye diyor arkadaşlar. Bu videodan sonra arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle şey gelecektir. Adı neydi? Root nasıl kurulur diye. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bak, iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Beni tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.